E, oyunun geneline baktığımızda, doksan dakikaya baktığımızda daha çok pozisyona giren e, bir Fenerbahçe vardı. Sadece yakaladığımız pozisyonları iyi değerlendiremedik. İlk yarıda bir pozisyon var. Samatta'nın pozisyonu şans eseri e, Muslera'nın koluna çarpan bir top. E, gol olmuş olsa daha farklı olurdu. Tabii bugünkü maçı biz kaybetmek istiyorduk. Ka- e, kaybetmek istemiyorduk. Galip gelmek istiyorduk. Rakibin zaten kaleye gelen ilk topu e, gol oldu. O da e, karambolajdan önüne düşen, e, içeri çekip e, köşeye vurduğu bir top oldu. Söylemiyorum, kaleye gelen ilk top e, kalemize gol oldu. E, ikinci yarı daha baskılı oynamaya çalıştık. Orada yakaladığımız pozisyonlar var. İptal edilen e, bir golümüz var. Offside mi diyeyim onu bilmiyorum. E, daha henüz bakmadım. E, zaten ligimize baktığımızda Fenerbahçe'ye karşı çizgiler biraz daha farklı çekiliyor. Daha önceki birkaç maçta da yaşadık bunu. E, penaltı pozisyonu var. E, Papiss Cisse'ye yapılan, orada da e, net diyelim, orada bir çekme var mı yok mu diye. Nitekim hakemler o şekilde karar verdi. Kaybettiğimiz bir maç oldu. E, taraftarlarımızı üzdüğümüzden dolayı tabii e, üzgünüz.
Hocam biraz değerlendirdiniz ama ilk yarı ve ikinci yarıda özellikle oyunun hakimiyeti sizce kimdeydi peki?
İlk yarıda Galatasaray daha çok e, toplu oynadı. E, biz kapatmaya iyi kapattık. Kaptığımız topları iyi değerlendirmeye çalıştık. E, ikinci yarı ikinci yarı daha çok topa sahip olan, baskılı oynayan takım bizdik. Galatasaray kontra ataklardan gol bulmaya çalıştı. E, geçişlerden gol bulmaya çalıştı. E, iki ayrı bir farklı bir e, iki, iki yarı oldu, öyle söyleyebilirim.
Hocam.